Hendek kazılırken, Peygamberimiz olmak üzere bütün Müslümanlar canla başla çalışarak 6 günde hendek kazıldı. Çalışmaktan herkes yorulmuştu. Sevgili Peygamberimiz bizzat çalışıyor, toprak taşıyor ve Müslümanları cesaretlendiriyordu. Hava çok soğuktu, karınları ise çok açtı. Ebu Talha şöyle anlatır. Peygamberimizi açlıktan şikayet ettik. Karınlarımızı açlıktan taş bağladığımızı söyledik. Peygamberimiz de karnını bize gösterdi. O da kemerinin altına 2 taş bağlamıştı. Müslümanlar bu hallerine rağmen Allah'a şükrediyorlardı. Zaman zaman şiirler okuyorlar, yorgunluk nedir bilmeden çalışıyorlardı. Kayanın parçalanmasıyla görülen müjde, sevgili peygamberimizi çalışırken gören Müslümanlar, "Ey Allah'ın peygamberi, biz çalışır, hendek işini bitiririz. Siz rahatınıza bakınız," diyorlardı. Fakat Peygamberimiz bunu asla kabul etmiyordu. "Ben de çalışarak sevaba ortak olmak istiyorum," diyordu. Sonra onlara dua ediyordu. Allah'ım, gerçek hayat ahiret hayatıdır. Muhacirleri ve ensarı affet. Hendek kazarken Müslümanların önüne büyük ve sert bir kaya çıktı. Müslümanlar kayayı bir türlü kıramadılar. Kaya yerine indirilen balyoz, kürek ve kazmalar kırılıyordu. Durumu Peygamberimize bildirdiler. Peygamberimiz eline bir balyoz aldı. Yanında Selman-ı Farisi de vardı. Bismillah diyerek kayaya bir balyoz indirdi. Kayadan büyük bir parça koptu. Allahu Ekber, Şam'ın köşklerini görüyorum, dedi. Bir kere daha vurdu. İran'ın beyaz saraylarını görüyorum, dedi. Bir defa daha vurdu. Yemen kralının saraylarını görüyorum, dedi. Kaya paramparça olmuştu. Müslümanlar bu hadise karşısında sevinçle haykırdılar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şanlı Peygamberimizin bildirdiği bu müjdeler daha sonraki yıllarda gerçekleşti. Müslümanlar bu ülkeleri fethettiler. Tükenmeyen yemek mucizesi. Müslümanlar durmadan dinlenmeden kazmaya devam ediyorlardı. O yıllarda şiddetli bir kıtlık vardı. Çoğu günler aç ve susuz geçiyordu. Bir gün Hazreti Cabir evine vardı. Hanımına, "Peygamberimizi son derece acıkmış gördüm. Evde yiyecek bir şey var mı?" diye sordu. Hanımı, "Evde şu oğlaktan ve birkaç avuç arpadan başka hiçbir şey yok," dedi. Hazreti Cabir hemen oğlağı kesti. Hanımı ise arpayı öğütüp un yaptı. Eti çömleğe koydular. Hamuru da mayaladılar. Çömleği tandıra koyup pişmeye bıraktılar.
Hazreti Cabir giderken hanımı, "Biliyorsun yemeğimiz az, sakın beni peygamberimize karşı utandırma. Bu yemek ancak birkaç kişiye yeter," diye uyardı. Hazreti Cabir peygamberimizin yanına vardı. "Ey Allah'ın peygamberi, azıcık yemeğim var. Buyurun yemeğe gidelim," dedi. Peygamber Efendimiz, "Yemeğin ne kadardır?" diye sordu. 4 avuç arpadan yapılmış ekmekle kesilmiş bir oğlak. Sevgili Peygamberimiz gülümsedi. "Hem çok hem de güzel bir yemek," dedi. Sonra da ilave etti. "Hanımına söyle, ben gelinceye kadar sakın tandırdan et ve ekmeği çıkarmasın." Peygamberimiz sonra hendekte çalışanlara duyuracak şekilde, "Ey hendekte çalışanlar, Cabir'in ziyafeti var, hep beraber onlara gidiyoruz," diye seslendi. Cabir bunu duyunca iyice şaşırdı. Ama yapacak bir şey yoktu. Yemek ancak birkaç kişilikti. Bu kadar insana yetmesine imkan yoktu. Bunları düşüne düşüne evine vardı. Hanımına olanları anlattı. Az sonra Peygamberimiz diğer Müslümanlarla birlikte çıka geldi. Ete ve ekmeğe bereket duası yaptı. Peygamberimiz herkesin hayretli bakışları arasında tandırdan bir parça ekmek çıkardı. Üzerine tandırdan et koydu. Her Müslümana ayrı ayrı verdi. Gelenlerin hepsi iyice doyuncaya kadar yedi. Fakat ekmek ve et hiç eksilmemişti. Daha sonra Peygamberimiz evin hanımına döndü. "Kalanını da hem kendiniz yersiniz hem de komşularına dağıtırsın. Zira halk büyük bir açlık çekiyor," buyurdu. Hazreti Cabir o günü şöyle anlatır. Allah adına yemin ederim ki gelenler 1000 kişi idi. Hepsi de doyup kalktılar. Buna rağmen çömleğimiz hala olduğu gibi kaynıyordu. Ekmeğimiz de eksilmemişti. Ondan biz de yedik. Komşularımıza da yedirdik.